Bu metal kilitlerin de farklı boyutları var. Sadece bu değil. Daha büyükleri de var. Daha büyük de yapabilirsiniz.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Yo, I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Buradaki delik kısmından iğnemi takıp bakın tam şuraya önce bir tutturuyorum. Aynı işlemi burada da yapacağım. Tam ortalayacağız.
Dosya kıskaçları var. Siz onunla tutturun arkadaşlar her tarafından. Buralardan da tutturun. Daha rahat yaparsınız. Ben artık el alışkanlığından orantılayabiliyorum. O yüzden şuralara dosya kıskaçları şöyle. Önce şu köşeleri. Bunları sonra keseceğiz. Bunları önce bir tutturalım. Önce yerlerini bir belirleyelim. Ondan sonra da bu tutturmuş olduğumuz bu ipi kaldırıp kesip aynı renkte iple dikeceğim buraya. Köşelere şöyle tutturdum ben. Şimdi şöyle yapalım. Size en kolay gelecek şekilde göstereyim ben. Şu köşeleri tutturduktan sonrası önemli. Şuradan hemen ipinizi tel yapar gibi şöyle tutun. Önce köşelerden, yani bu tutturduğumuz yerlerden başlayalım. Şöyle bir kilidimizi önce bir tel yapalım, olur mu? Sonrasında dikeceğiz. Yapmıştık ya buralara, tutturmuştuk. Onları falan hep sökeceksiniz. Arkadaşlar örgünün metal kilidin bu ara boşluklarının içine girmesi lazım. Buna dikkat edin. Ancak öyle dikebilirsiniz.
Ben bunu bitirdim arkadaşlar. Diktim. Gördüğünüz gibi bakın öyle. Şimdi bunu bu şekilde kapattığınızda bu kilit bir süre sonra gevşeme yapar da eğer açılırsa bu şekilde hemen bir kumaş parçasını şöyle alın. Şu şekilde sıkılaştırın. Bakın açılması o zaman. Tamam. Bunu pamuk makrome ile örebilirsiniz. Burası işte 20 santim arkadaşlar. Şurası da 8 santim. Çantamızı ben bunu biraz daha büyük yaptım diğer sarıya nazaran. Mesela bunun boyunu ben tam 16 yaptım bunun boyunu. Biraz daha dedim büyük olsun. Yani alternatif sunmak istedim aslında. İsterseniz böyle yapabilirsiniz diye. Şuradan ben şunları takıyorum. Evet. Zincirimi de taktım ve çantamızı böylece bitirmiş oldum ben.